Yukarıda f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. K, M noktaları fx, L noktası gx doğrusu üzerinde olduğuna göre B noktasının ordinatı kaçtır? Arkadaşlar bakın, K noktasının apsisini 9 bölü 4 vermiş. Fx fonksiyonu K noktasından geçtiğine göre fx'te x yerine 9 bölü 4 yazarak K noktasının ordinatını bulabiliriz. 4 çarpı 9 bölü 4'te 4'leri sadeleştiriyorum. Log 3 tabanında 9, 3 kare şeklinde yazarsam 9'u. Demek ki K noktasının ordinatı 2'ymiş. Aynı şekilde L noktasının da ordinatı 2'dir. L noktası gx doğrusu üzerinde bulunduğuna göre 7 eksi x'i 2'ye eşitlersem ben x eşittir 5 buluruz. Yani L noktasının apsisi 5'miş. Buradan şimdi M'ye geçiş yapıyoruz tekrar. M'nin apsisi 5. Gördüğünüz gibi ordinatı da M'dir. Fx fonksiyonunda x yerine 5 yazarak m'yi bulabiliriz. M eşittir diyorum. Log 3 tabanında 4 çarpı 5'ten m'yi log 3 tabanında 20 buluruz. Yukarıda her biri eş olan 5 basamaktan oluşan merdivende Mehmet'in 1. ve 5. basamaktayken zeminden yüksekliği sırasıyla logaritma 9 tabanında 32 metre ve logaritma 9 tabanında 128 metre olmaktadır. Buna göre basamaklardan birinin yüksekliği kaç metredir? Arkadaşlar bakın, merdivendeki basamaklardan her biri eş olduğu için basamak yüksekliğinin bir tanesine A diyorum. Mehmet'in boyuna da B diyorum. Böylece bu tarafa geçelim. 5 basamak olduğu için şu yükseklik 5A kadar olur. Mehmet'in boyuna da B demiştik. Şimdi 5A artı B şuraya yazıyorum. 5A artı B eşit oldu logaritma 9 tabanında 128'e. Bu tarafa bakalım. A artı B eşit oldu logaritma 9 tabanında 32'ye. İki denklemi taraf tarafa çıkaralım bakın. B'ler gidecektir. 4A eşittir log 9 tabanında 128 eksi log 9 tabanında 32. Logaritma tabanlar aynı olduğu için 9 tabanında 128 bölü 32 diyoruz. Ve 128 ile 32'yi sadeleştiriyorum. Log 9 tabanında 4 yaptı bakın.
9'u 3'ün karesi, 4'ü de 2'nin karesi şeklinde yazayım. Kareler birbirini götürsün. 4a eşittir log 3 tabanında 2 yaptı bakın. Şuradan devam ediyorum. Her iki tarafı 4'e bölünce 1 bölü 4 çarpı log 3 tabanında 2'ye geldik. İstersek bu 1 bölü 4'ü şu şekilde bakın. Log 1'i 2'nin üstüne, 4'ü de 3'ün üstüne getirerek a'yı log 81 tabanında 2 şeklinde de yazabiliriz. Bize de zaten soruda merdiven basamaklarından birinin yüksekliğini soruyordu. Cevabımız log 81 tabanında 2'dir. Uzunluğu logaritma 5 tabanında 512 birim olan zemine dik olarak sabitlenmiş ahşap bir direk gövdesinden kırıldığında şekil 2'deki gibi bir durum oluşuyor. AB uzunluğu logaritma 5 tabanında 16 birim olduğuna göre AC uzunluğu x kaç birimdir? Evet, soruda direkt bir noktasından kırılmış bakın. Kırıldıktan sonra ucu zemine değmiş. Bu şekilde bir şekil oluşmuş. Öncelikle biz BC'yi bulmamız gerekiyor. Şuraya yazacağım. BC'nin uzunluğu direğin tüm uzunluğundan, yani 5 tabanında logaritma 512'den çıkarıyorum. 5 tabanında logaritma 16'yı. BC uzunluğu logaritma 5 tabanında 512 bölü 16'dan 512'yi 16'ya bölüyorum. 5 tabanında logaritma 32 eder. Yazdım. Logaritma 5 tabanında 32. Şimdi bu iki logaritmayı da, yani logaritma 5 tabanında 32, 32'yi 2 üzeri 5 şeklinde yazayım. Logaritma 5 tabanında 2 üzeri 5, 5'i öne alıyorum. 5 çarpı log 5 tabanında 2 yaptı. Aynı şekilde log 5 tabanında 16'da log 5 tabanında 2 üzeri 4'ten 4 çarpı logaritma 5 tabanında 2 yaptı.
Burada şimdi log 5 tabanında 2'ye a diyeyim bakın. A deyince log 5 tabanında 32 5a'ya eşit olur. Log 5 tabanında 16 da 4a'ya eşit olur. ABC dik üçgeninde, çünkü soruda zemine dik olarak sabitlendiğini söylüyordu. Pisagor bağıntısı uygulayacağım. Şimdi şurası 4a dedik. Log 5 tabanında 32'ye de 5a dedik. X kare artı 4a'nın karesi eşittir 5a'nın karesine. Buradan x kare eşittir 25a kareden 16a kare çıktı. 9a kare. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Ve x eşittir artı 3a veya eksi 3a yapar. Burada x uzunluk olduğu için eksi 3a'yı alamayacağız. Şimdi a'yı yerine yazıyorum. Şurada yazacağım. X eşittir 3 çarpı log 5 tabanında 2 yapacaktır. Cevabımız 3 çarpı log 5 tabanında 2'dir. 3'ü 2'nin üstüne de alabiliriz. Öyleyse x eşittir logaritma 5 tabanında 2 üzeri 3, yani logaritma 5 tabanında 8'de diyebiliriz arkadaşlar. Logaritma x eşittir 9 eksi x kare eşitliğini sağlayan kaç tane kök olduğunu bulmak isteyen Ahmet, 9 eksi x karenin ve logaritma x'in grafiklerini çizerek kolayca bulmaktadır. Buna göre 1. 3 üzeri x eşittir logaritma 3 tabanında x. 2. Logaritma x eşittir 10 üzeri x. 3. 10 üzeri x eşittir x kare denklemlerinin hangilerinin çözüm kümesi boş kümedir? Verilen eşitliklerin her birinin grafiklerini inceleyelim bakın. 3 üzeri x eşittir logaritma 3 tabanında x. Şöyle çiziyorum eksenleri. 3 üzeri x üstel bir fonksiyon. Grafiği şu şekildeydi. Birden geçecek şekilde. Logaritma 3 tabanında x ise bu şekilde bir grafikte. Burada şunu görmemiz gerekiyor. Logaritma 3 tabanında x ile 3 üzeri x birbirinin tersidir. Birbirinin tersi olan fonksiyonların grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetrikti. Öyleyse bu iki fonksiyonun hiçbir kesişme noktası yoktur bakın. Dolayısıyla kökü yoktur bu eşitliğin.
İkinciye bakalım. Logaritma x eşittir 10 üzeri x diyor. Logaritma x'in tabanı 10'du biliyorsunuz. Yine bunlar da aynı şekilde birbirlerinin tersidir. Çiziyorum bakın. Aynı grafiği burada da göreceksiniz. 10 üzeri x'in grafiği birden geçer. Y eşittir 1'den. Logonun tabanında x'in grafiğini de şu şekilde çiziyorum. Yine y eşittir x'e göre simetriktir. İkinci grafiğimizde bu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kesişme noktaları yok. Üçüncü grafik için şuraya yapalım. Yine eksenleri çiziyorum. 10 üzeri x eşittir x kare. X kare parabolü biliyorsunuz şu şekilde 0,0'dan geçiyordu. 10 üzeri x de şöyle y eşittir 1'den geçecek şekilde. Gördüğünüz gibi iki noktada kesiştiler. Demek ki üçüncü eşitliğin ortak kökleri var. Diğer ikisinin ortak kökleri yoktur. Çözüm kümeleri boş kümedir. Yukarıda fx eşittir logaritma 3 tabanında x fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre taralı alanların toplamını bulunuz. Şekle baktığımızda apsisi 2 olan noktanın ordinatı kaç olacaktır? X yerine 2 yazınca log 3 tabanında 2. Şurası bir noktası biliyorsunuz. X1 için logaritma 1 0 oluyordu. X3 için logaritma 3 tabanında 3 şeklinde gidecektir. Bu üçgenlerin her birinin alanlarını bulalım şimdi bakın. Birinci üçgenin alanını şuraya yazıyorum bakın. Taralı alanlar diye yazayım. 1 çarpı dik kenarlar çarpımı bölü 2. Şu uzunluk logaritma 3 tabanında 2'dir. 1 çarpı logaritma 3 tabanında 2 bölü 2. İkinci üçgenin alanını yazıyorum. Dik kenarlardan birine 1 dedik. Diğeri logaritma 3 tabanında 3'tür bakın. Logaritma 3 tabanında 3 bölü 2. Bu şekilde devam ediyoruz. Son üçgene geldik. Bakın dik kenarlardan bir tanesi 1. Diğeri ise x yerine n yazınca şu uzunluk ne olacaktır? Logaritma 3 tabanında n.
Bölü 2. Her birinde 1 bölü 2 var. 1 bölü 2 parantezini alıyorum. Logaritma 3 tabanında 2 artı böyle nokta nokta gitsin. En son logaritma 3 tabanında n'e kadar gidecektir. 1 bölü 2 çarpı her birinin tabanı 3 olduğu için logaritma 3 tabanında 2'den itibaren 2 çarpı bundan sonra gelecek olan logaritma logaritma 3 tabanında 3'tü. 3 çarpı sonra gelen 4 çarpı nokta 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 n'e kadar gidecek bakın. Şu başta 1 varmış gibi düşünün. Birden n'e kadar sayıların çarpımı n faktöriyeldi. Öyleyse taralı alanlar toplamı 1 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında n faktöriyel veya logaritma 3 tabanında n faktöriyel bölü 2 yapacaktır. Şunu da parantez içinde şöyle yazalım.